Peygamber aleyhissalatu vesselamın biliyorsunuz namazla farz, yani Miraç hadisesiyle birlikte farz olduğu bir hadise. Ondan önce Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam namaz kılardı. Peki kıldığı namaz neye göre kılardı? Daha önceki, değil mi, İbrahimi dinler dediğimiz Hanif din üzere kıldığı, hatta Kur'an'da birçok peygamberin aleyhimussalatu vesselamın hikayeleri anlatılırken hep onlarla ilgili namaz hadisesi, salat hadisesi geçiyor. Demek ki bizden önceki dinlerde Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin gelişinden önceki milletlerde de inanışlarda ne vardı? Namaz vardı. Belki bizim kıldığımız şekliyle beş vakit namaz olmayabilir. Bizim kıldığımız şekliyle detayları veya diyelim ki teferruatı aynı olmayabilir.
Evet.
Rekatları da aynı olmayabilir ama namaz hadisesinin önceki milletlerde de olduğunu biz ne yapıyoruz? En az Kur'an'a baktığımızda bile görebiliyoruz.